Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köle olacağız ve insanlara troll yapacağız. Hemen videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hemen video başlayak. Önce bir tabela yapalım. Köle olunur yazak. Köle olunur. Çıkmadı. Roblox bu yazıyı düzelt bir. Roblox artık şu yazıyı bir düzelt be artık. Yeter artık yani. Neyse lan, ne yapıyorsunuz siz arkada? Köle ol, temizlikçi olunur. İsteyen yazalım. İsteyen ve arkada bir şeyler oluyor lan, ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Bunlar da cep çalmaya başladı. <laughs> Neyse. Ah, kız, ben temizlikçi olmak istiyorum. Bunlar çadır koyuyor. Ne yapıyorsunuz? Burak evine çadır mı koyacaksınız? Neyse hadi biz başlayak. Öncelikle şu tatlı bir şey. Bu tip çok kötü yani. Daha güzel bir tip yapmak istiyorum. Temizlikçi ve kendime avatar yapayım. <laughs> Neyse. Hemen kendimize bir tane avatar yapalım. Balam. Tam temizlikçilik. Neyse hemen biz başlayak. Burada yok, burada yok, burada yok, hiçbir yerde yok. Neyse. Arayalım. Ben ararken siz abone olun be. Abone ol, like at. Like at. Neyse iyice o deliyor dönüyor. <laughs> Minecraft'ın devamı gelecek bu arada arkadaşlar. Dedim yani size 5 like'da devamını gelecek. 5 like atın, devamı da gelsin yani. Bir arada arkadaşlar 100 abone olur muyuz be? 65 abonede kaldık. Hiç kimse abone olmuyor artık. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlarım benden bayağı bir önde. Onlar 100 abone olmuşlar. 200'e çok yaklaşmışlar. Onlar, biz daha 65'te kaldık. Abone olun please. Burada bir ev var. Aile sanırım aile rüpte büyük olur da evin sahibi sen misin? Ben bu kızı sanırım bir yerden tanıyorum ama neyse. Tık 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 kapıyı aç. Kapıyı açın lan! Lan aç kapıyı. <laughs> Neyse. Burada hiç kimse yok. Biz gidelim en iyisi. Lan orada aile rap yapıyor. Kimse yok. Ah, orada birileri var. Buraya girebiliriz. Merhabalar, ben temiz... Bunlar aşk yaşıyor. <laughs> Neyse. Ben ben köle olunur, temizlikçi olur. Bunlar ne yapıyor? <laughs> Temizlikçi olunur bunlar aşkım aşkım diyor neyse. Hadi. Of. Ne? Bir de ne diyor? Temizlikçi olunur. 2 saat burada bekliyoruz. Lan hadi lan. Kör müsünüz? Lan hadi lan köle olmak istiyorum ben. 12 saattir temizlikçi. Oha. Buna da alak. Bunu da alak. Evet evet buna da alın. Temizlikçi aç. Her şey. <sighs> Neyse. Temizlikçi olunur. Temizlikçi temiz. Beni de alın. Beni de lütfen ya. 2 saattir temizlik. Aa, beni de alın. Beni de. <laughs> Beni de alın ağlayacağım. Ne olur. 2 saat böyle işçi mi şey mi alacağız? Sahip mi alacağız? Arayacağız. Aradığım için üzgünüm de 2 saattir arıyoruz artık lan ne oldu? Kamera dönüyor. Beren aşkım bunlar mı aşkım aşkım falan diyor ya.
Köle olmak
İstiyorum köle köle.
Of ya, nasıl fark etmedim lan bunu? Mikrofonun kablosu kopmuş. Ve yeni fark ettim. 2 saat orada başına. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Temizlikçi isteyen Viyano. Sen benim ismimi nereden biliyorsun lan? Benim. Sen kimsin lan? Arkadaşımı tanımamışım. Akşam gideceğim. Nereye gideceksin? Video çekiyorum. Videodasın. Videodasın. Hadi. 2 saattir kablo kopmuş. Nasıl fark etmemişim ben? Arkadaşımı tanıyamamışım. Neyse hadi biz bu kızın kölesi olalım. Köle köle olunur. Hadi kız, nereye gideceğiz? 2 saattir. Ev al. Ev alsana. Ev al. Lan 2 saattir gezecek miyiz? Ben temizlikçiyim, gezmek için değil. Hadi ne 12 tamam. Ne 11 için hadi gel çık. Neredesin kankam? Neredesin?
Aa, gözükmüyor. Neyse. <laughs> Ben de neler deniyorum ya. <laughs> Neyse. Bu kız nerede? Ben bari bir yazı yaz. Aa, chatten bakalım bakalım. No 16 yak. No 16. Aa, burada. Tamam geldim. Ginga kör müsün? Geldim, kapıyı aç. Lan kapıyı aç, buradayım, kör müsün? Nerede o? Nerede? Buradayım ha, yeni gördü. <laughs> Sanırım yere bakıyordu benim gibi. Ben de sıkıldığımda yere böyle bakarak bakın mesela. Neyse biz böyle gidelim. Kaput. Ne oldu? Biz niye buraya geldik? Kanka biz buraya neden geldik? Hoş geldin. Aa, hadi. Ha geldik, tamam. Sonunda. Hadi ya. Sonunda be. Tamam hemen gelelim. Temizlik eşyaları alalım ve temizlik yapalım. Ne istersiniz? Siz oturdu zaten, neyse. Ne istersiniz, ne içersiniz beyefendi ben? Ne? Efendim. Ne istersiniz efendim benim? Söylesene kanka. O kadar şey düşündüm, arkadaşımın kölesi olacağını hiç düşünmemiştim. Neyse hemen kahvemizi yapalım. Ver kahvemi yatıyor. Bir yudum alak. <laughs> Hadi hadi al al al. Bir yudum tek aldım, iç iç zaten bir. <laughs> Al. İç şunu. İç.
Nesca flowers, SS for hours, ten on the bluebirds. You can look Kruger, istersen the baby, as I love you. Rocket at, rocket Neyse biz temizlikçi yapalım. Yapalım. Bu ne lan? Neyse biz gidelim. Ne lan? Brookhaven'da ilk defa böyle bir şey gördüm arkadaşlar. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar sesim değişik gelebilir yani. Çünkü hastayım, boğazım ağrıyor o yüzden. Neyse ben şuraları temizleyek. Ablacım ne yapıyorsun? Yumak yer misin yemek? Yamuk yamuk. Neyse şu kıyafetleri hemen koyalım. Ablacım yumak yer misin? Yumak yumak yamuk yemek. Yarım gönder kalbimi yatayım. Neyse ben şunları fırına koyduk. Kendini yıkın bana ne, ben temizlikçi değilim. <laughs> Neyse. Ben şuna bir tane yemek yapalım da yesin. Neyse. Al kız yemeğini. Ye. <laughs> Bu arada arkadaşlar böyle Nergiz'le Deniz'le videolar çekmemi istiyorsanız söyleyebilirsiniz yani. Ben davet edemedim. O hiç bilmiyor. Planda yoktu. Kendi gelmiş. Görmemiştim oyunda olduğunu. O zaman biz bunları şöyle koyalım. Araya. Yumak hazır, yumak yumak. Gel yumak hazır. Efendim yemek hazır.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Yumak yumak gel yamuk ya yumak yumak yumak.
Bye.